Değerli Atatürk sevdalıları ve takipçilerimiz, bugün Cumhuriyetimizin yüz birinci yılını kutlamak üzere Anıtkabir'e Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün manevi huzuruna gelmiş bulunuyoruz. Bizler atamızın hayatın ta kendisi olarak nitelendirdiği ve hayatın neşesi, ruhu, sevinci ve her şeyi diye tarif ettiği müziği yaşantımızın bir parçası olarak kabul eden ve yaşayan Ümitköy Musiki Derneği üyeleriyiz. Bu anlamlı günde Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere silah arkadaşlarını ve şehit ve gazilerimizi saygı ve minnetle anıyoruz. Aziz atam, yüz bir yıl önce ilan ettiğin Cumhuriyet, Türk milleti olarak bağımsızlık ve özgürlük mücadelemizin en büyük zaferi ve aynı zamanda en büyük armağanındır. Bizlere düşen görevin bu armağanı yaşatmak, korumak ve gelecek nesillere aktarmak olduğunu biliyoruz. Bu görevi layıkıyla yaptık, yapıyoruz ve yapacağız. Ayrıca Türk milletine armağan ettiğin Cumhuriyet'in sadece bir yönetim sistemi değil, aynı zamanda bir yaşam biçimi olduğunun da bilincindeyiz. Bu duygu ve düşüncelerle bugün burada Ümitköy Musiki Derneği olarak Cumhuriyetimizin kurucusu aziz atamıza şükranlarımızı sunarken onun ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağımıza, Cumhuriyetimizi ilelebet yaşatacağımıza dair verdiğimiz sözü tekrar ediyoruz. Aziz atam, sen rahat uyu. Dünya durdukça Türkiye Cumhuriyeti var olacaktır. Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı kutlu olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ümitköy Musiki Derneği adına Koro Şefi Asım Tokel.